Her hastalığa Cenab-ı Allah bir deva halk etmiştir. Tek başına hastalık yaratılmamış veya insanların üzerine bırakılmamış. Hastalıkla beraber ilacını da Cenab-ı Allah bildirmiştir. Lakin insanoğlu bazı defa o hastalığın ilacını reddeder. Ben bazı defa bu Allah'ıma afina kanser hastalığına tutulan kimselere soğanda büyük bir fayda vardır. Ve çok defa gelenlere ben onu tavsiye ederim. İlk defa gelen olur. Efendim, soğan suyu sabahları aç karnına içtiğim vakitinde dudak büker der ki ya ben hani bir eczanelik ilaç yuttum, içtim, bana tesir etmedi, şimdi soğan suyuna mı kaldı? Dediği anda bitirir. Ummadığın yerde Cenab-ı Allah bir şifa halk eder. Her şeyde bir şifalık vardır. Ya vücuda kuvvet verir, yahut hastalığı önler. Her yiyecek, içecek şeyde, nimetlerin hepsinde doyurucu, bazıları doyurucudur, bazıları da hastalıkları önleyicidir. İki sıfatı olur her nimetin. Doyurur, kuvvet verir, yahut gelen hastalığı karşılar, vücudu gözetir. Sebzevat olsun, sebzeler cinsinden olsun, meyveler cinsinden olsun. Onun için hiçbir nimeti ben bunu yemem, bunu sevmem dememeli. İlaç yerine olsa da deva niyetiyle onu yesin.